Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Cemkan. Dün turnuvam bitti ve bugün hemen ekran başına geçtim. Speedrun'a devam ediyoruz. 2007 puanımız var. 2050 olmaya çalışacağız bugün. Hemen videoya geçmeden önce sizlere bir sorum var. Sizce 3 dakikalık mı yapayım arkadaşlar maçları yoksa 5 dakikalık mı yapayım? Bugün cevabı bilmediğim için karışık oynayacağım. Bir 3 dakika oynayacağım, bir 5 dakika oynayacağım. Haydi lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. 5 dakika ile başlayalım. Bu arada like atarsanız çok sevinirim. Hedefimiz 1000 like. Bakalım 1000 like'a ulaşabilecek miyiz? Rakibimiz İspanya'dan. 5 dakika maçla başladık. E4 C5 Alapin açılışı. Şimdi burada amacımız merkeze almak. Rakip doğru oynuyor. D5 mantıklı bir hamle. Atımızı çıktık. Şimdi D4 sürmek istiyoruz. Fil G4. Fil E2 çıkalım. Bu atı almasın rakip. Tamam. Şimdi bir tane D4 sürdük. 7 bu hamle bence çok iyi değil. Çünkü şimdi burada arkadaşlar atımız tempoyla rakip vezir istemeye gidiyor. D7'ye gitseydi D5'ten sonra kayıp oluyordu. Buraya gitti. Buna da H3 sürelim bir tane. Bakalım bu fili nereye kaçıyor. Yerse yiyeceğiz. Tamam, güzel. Şimdi bence D5 sürebiliriz artık. Sürelim D5'imizi. Artık çünkü bu fil bu çaprazda olmadığı için evet. Ve burada rakip hemen hatayı yaptı. İlk maçımızı kolay bir şekilde kazanacağız gibi gözüküyor. Sizce burada beyazlarla kazanç hamlesi nedir? Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Hemen şimdi oynadık Vezir A4 şahımızı. Şah çekiyoruz. Ver diyoruz atı. Rakipten terk gelebilir. Bakalım gelecek mi? Düşünüyor rakip. Ve terk geldi. Hemen yeni maçımıza geçiyoruz. 3 dakikalık yapıyorum ve yeni maça geçtim. Bu arada kamera birazcık şöyle kamerayı alalım aşağıya. Şöyle. Çünkü oynarken ister istemez şey oluyorum. Bu arada yine beyaz verdi. E4 ile başladık. 3 dakikalık bir maç. Tamam. E4 C5. Yine C3 oynayalım. Bakalım ne olacak. Oynadık C3'ü. D5'e yiyorum. Yine aynı açılış oluyor ilginç bir şekilde. At F3. Daha iyi. Bu açılışı daha iyi anlamaz açısından daha iyi. Yine konuşamadım. Yine fil G4 geldi. Yine geldik file 2'mize. Rakip kale D8 oynuyor. Bir tane H3 oynayalım mı? Oynayalım hadi bakalım. Yerse yiyoruz. Şah çekerse de file 3 kapatacağım. Derken bu arada hata yaptım sanırım ama çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü rakip de çok, çok tempo geri. Konuşamıyorum. Bu arada her zaman şu an C4 D5 hamlem var. Ama ben rok atacağım arkadaşlar. Bir şahımızı güvence altına alalım. CD4. Şimdi burada bir piyon kazanabilir rakip. Ancak burada daha bu taşlarını çıkmadı. O yüzden şahı için sıkıntılı bir durum var burada. Burada E6 ya da at F6 oynaması gerekiyor. Ona da at C3 tempo ile yine vezirimizi çıkacağız. Bakalım.
Düşünüyor rakip. At D4 vurdu. Bu hamle birazcık tuhaf açıkçası arkadaşlar. Şah çektim, şah çektim. B5 sürüyor. Ay. O zaman bir dakika. Bu da olmuyor. Zor bir durum ile karşı karşıyayız. Şimdi atla alırsam fille yiyor. Vezirle aldığımda vezirle bunu yiyor ve aslında at C3'ten sonra yine orası çok tehlikeli bence rakip için. Büyük ihtimal bunu oynayacağız. Peki vezirle yersek ne oluyor? Onu göstereyim hemen. Fille bunu yiyor. Vezirle yersem fille yiyor. Ve bir saniye vezirle yedim. Fille yedi. Fille yemem. Vezir boşta ama vezirle bir saniye. Vezirle yedim. Şah çekebilirim buradan. Kale D7. Kazandım oyunu o zaman. Evet. Kazandık arkadaşlar şu an oyunu. Vezir çarpı 4, fil çarpı F3 olacaktır ve buna vezir A4 şah çekiyorum ve taş kazanıyorum basit bir şekilde. Vezir C6 oynayamaz. Fil B5'ten sonra vezir kaybediyor. 50 saniye düşündük. Evet, 3 dakikalıkta mesela normalde bu kadar zaman harcamamanız gerekiyor ama kazanç için, yani oyunun başında olduğumuz için daha doğrusu harcayabiliriz bence. İki tane hızlı galibiyet aldık bu arada. <laughs> Niye böyle oldu? Maçlar yani 3 dakikalık maçta 5 dakikalık maçta büyük ihtimal şu an süreye bakıyorum. 2 dakika sürecek büyük ihtimalle. Bakalım. Hızlı hızlı bir şekilde <laughs> 10 dakikalık bir video olabilir mi bu acaba? 2050 videosu. O kadar kısa sürerse belki biraz daha oynayabiliriz. Bakalım rakibimiz düşünüyor. Unnamed 2013. Evet, rakip hatasını fark etti. Evet, bunu yediğinde şahımızı çektik. Gel vezir C6, hemen bitsin maç. Vezir D7 oynarsa da arkadaşlar vezir D7 fil B5 olmuyor, dikkat edin. Fil C6 kapatıyor. O yüzden tek yapmam gereken vezirleri kırışıp aynen rakibin filini almak. Ve burada gördüğünüz gibi rakipten bir fil önde kaldık. Hemen taşlarımızı çıkalım basit bir şekilde. Fil E3, kale FD1, premove yapalım mı? Yapalım. Kale FD1. Bir piyona karşılık fil var. Yani bu direkt bitti oyun. B5 sür. Oo yani. <laughs> Ve terk geliyor mu? Geliyor. Evet. Hemen geçtik arkadaşlar. 5 dakikalık bir oyuna geçiyoruz yani. Persivu herhalde böyle okunuyordur. E4 E5, at F3, at C6, at C3. Burada arkadaşlar fil C4 ya da fil B5 ile oynayabilirim. Bu varyantı göstermek istiyorum sizlere. A3 oynuyoruz burada. Burada fil B5 oynuyoruz. Açmazı alıyoruz bu atı. Bunu 4 tersten neydi ya?
Tersten 4 at oyunu. Heh, böyle. Tamam. Şimdi burada düşünebiliriz. Ne oynasak acaba bunu? Burada. Fille vurabilirim. Fille yiyelim bunu bir tur. Tamam. Şimdi rokumuzu yapalım. İstediğim an alabilirim zaten bu fili. Eğer bunu korumaya kalkışırsa direkt zaten buradan büyük ihtimalle piyon kaybedecek. Tamam. Şimdi G4 ile sanki rakibin rokunu bozabiliyorum direkt. Düşünelim burada ya. D3 de aynı şekilde. Ya da ben niye vurup kaleye bir gelmiyorum arkadaşlar? Var mı fikri olan? Niye vurup kaleye bir yapmıyoruz? Öyle yapalım. Vuralım. Kaleye bir gelelim. Hatta vezir E2 de olur bu arada ama vezir E2'ye rok, at E4. Gerçi kale 8 at F6. Tamam, kaleye 1 yapalım ya. Kaleye 1 yapalım. Kalemiz gelsin buraya. Vezir D4 oynadı. Güzel bir hamle. Şimdi vezir F3 oynasak, sonra at E4 alsak ben bir sıkıntı göremiyorum açıkçası. Oynayalım vezir F3. Nasıl açmazsa alamıyor. Ve ne yaparsa yapsın bir sonraki hamlede at çarpı E4 alacağım. Sonra kaleyle alacağım. Ve devamında da D3 belki B4 duruma göre file E3 oyunu oynayacağız. At E4'ümüzü aldık. Hiçbir risk yok şu an tahtada. Mesela taşlarımızı çıkmadık ama olsun. D3 oynayacağız bir sonraki hamle. Mesela vurup kale E8 oynayabilir. Ona basit bir şekilde D3 ile devam edeceğim. Böyle tercih etti. Yine D3 oynayalım buna. D3. AT4 vurduğu takdirde bu sefer herhalde kaleyle almama gerek yok. Piyonla alacağım. Gerek yok çünkü. Piyonla alalım. Şimdi F5 oynarsa büyük ihtimal file 3'üm var hemen. <laughs> Derken oynadı rakip. Tamam, yapalım file 3'ü. Taşlarımızı çıkmaya devam ediyoruz. Bakalım. Vezir D6 bekliyorum. Ya da E5 de olabilir. E5'e gitti rakip.
Nasıl bir şeyler yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu yiyebiliriz arkadaşlar. Bunu yiyelim biz bir tane. 3 dakikamız var. Süreyi de kontrol edelim. Şimdi bunu yersem ne olur acaba? Ne olur bunu yersek? Kaleyle yiyebilir. Kaleyle yediğimizde kaleyle yerse vezir B3'ten sonra sıkıntı bekliyor rakibi. Tamam, bunu yiyelim o zaman. Bu piyonu. Yedik. Şu an zaten en kötü ihtimalle bir piyon öndeyiz. Rakibin piyon yapısı kötü. Şöyle göstereyim burayı. Zaten şu an piyon sayısı 7'ye 5 olması lazım. 2 piyon öndeyiz yani şu an. Belki birini hemen geri alıyordur. Bu şekilde de alabilir. Evet. Şimdi burada kale EC1 açıkçası aklıma geliyor oynamak ama bir yandan da G4 niye sürmüyorum diyorum kendime. G4 sürelim. Burayı güçlendirelim. Şah kanadını. Şah kanadında şimdi 4'e 2'lik bir üstünlüğümüz var ve rakip şah açıkta birazcık. Bizim şahımız daha güvenli. Şimdi şah 2 H3 koyacağız duruma göre ve çok güvenli bir şahımız olacak burada. Bu piyonların koruması altında diyelim. Şimdi bunu alabilirim herhalde. Bu piyonu bende. O piyon alıyorsa biz de boş durmayalım. Biz de alalım bir tane piyon. Aldık. <clears throat> Hala bir piyon öndeyiz. Rakip yerse kaleyi kaleleyeceğim. Bunu aldığında en kötü ben de bunu yerim. Ya belki daha iyi, daha üstünlük açısından avantaj daha büyük olabilirdi. Ancak ben bunun kazanç olduğunu düşünüyorum. Kale E2 geldi ve bu hamle hemen kaybediyor arkadaşlar. Şahınız buradayken böyle kolay kolay kalenizi beyaz karelere koyamazsınız. Sizce burada videoyu durdurup çözebilirsiniz. Sizce burada kazanan hamle ne? İzleyenler için devam ettiriyorum ve vezir C4 şahımızı çektik. Ve GG oluyor gibi. Hemen geçiyoruz yeni maça. Bu arada 10 puan geldi bu maçtan. İlginç. Hemen geçtik. 3 dakikalık bir maça 2060 Brezilya'dan geldi. Atımızı çıkalım hemen. Merkezi vermiyoruz rakibe. C6 ile korudum piyonumu. At C3. Ne oynasak acaba? DC4 alalım. G5 geldi. Koruyalım bu piyonu. Ben bu hamleyi bilmiyorum açıkçası. Tamam. Şimdi burada B4 sürsem çok ilginç bu arada. Bu bayağı tuhaf bir açılış oldu. Tamam, sürelim. Hızlı oynayalım birazcık. Fille gelse bu atı yerim. Sonra bunu yerim. <laughs> Sonra böyle vezire gider. <laughs> Hatta ilginç bir varyant var. File yedi. Yemedi. Yesene oğlum. Niye korktun? Şimdi burada bir kategori çevirebilir miyiz diye bakıyorum arkadaşlar. İlginç bir kategori var burada. At E4 oynayalım. Şimdi atla yerse sanırım kaybediyor. Atla bu fili yiyorum. Rakip tam hiç yiyince E5 sürüyordum en son. Rakip bunların hiçbirine izin vermedi. Tam yine aynı çakallıklara devam ediyoruz arkadaşlar. Ye bunu. Ye bunu. Niye yemiyor bu rakip? Niye yemiyorsun kardeşim? Hadi triklere devam edelim. Vezir D5 gelip koruyorum bunu. Ama AT5 var ya. Görme lütfen, görme. Tamam, görmedi. Kandırdık galiba rakibi. Açmaza aldık şimdi. <laughs> Ve bu açmazdan kaçarı yok rakibin. Evet, tam bir mesela internette böyle oynayabilirsiniz. Rakiplerinize küçük tuzaklar kurup hani baitledik yani rakibi resmen. Gemledik yani. Rakip de tuzağa düştü. Ancak böyle satranç oynamanızı tavsiye etmem. Bu arada ikinci taşı da kaybetti sanırım rakip. Şah çektik, fili aldık. Yani evet, burada sanki mesela at E5 gelseydi şurada. Şu at B4 hamlesi yerine evet, geriden gelerek diyor. At E5 gelse beyaz daha iyi bile olabilir açıkçası. Şöyle bastım analize. Siz şu an hemen göremiyorsunuz sanırım. Şöyle yaptım. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şöyle yaptığımızda görüyorsunuz. Şu an fil F4. Evet, bakın at E5 geldiğinde makine burada beyaz vezir C1 ya da şey yapıyor. Hani makine beğeniyor. Ancak burada rakibi baitledik yani tamamen ve burada oyun kayıp oldu rakip için. Hemen yeni maçımıza geçiyoruz. 2041 Hırvatistan'dan D4 ile başladı. At F6. Bunu yenersek evet 2050 puana ulaşıyoruz bu arada. Fil G5'e at E4 gidelim arkadaşlar. Versin fili bakalım. Tamam, D5 sürdük. C5 sürdük. Merkeze hemen olabildiğince şey yapıyoruz. G5 de sürebilir. Hadi şurada bakın. Yine bir Blitz trick'i yapacağız. H5 sürelim burada arkadaşlar.
Ve rakip arkadaşlar triye düşmedi. Niye düşmedi? Düştü gibi gözüküyor olabilir size. Ancak burada G5'ten sonra taş kazanamıyoruz. Çünkü G5'e at çarpı E4 hamlesi var. O yüzden birazcık mesela bu tuzak bu rakibe karşı işe yaramadı. Neler yapabiliriz peki o zaman? Başka şeyler yapalım. Tamam, bunu yiyelim ilk bir tane. Yerse piyonu yiyeceğiz. Tamam. Ve şimdi atı D6'ya gidelim. Ve yemeyelim. Çünkü bu at şimdi F5'e gidebilir. Bakın. Tamam. Fil F5 oynayalım. Yemesini istiyoruz ki bizim atımız güzel bir yere gelsin. Sonra atı da çıkabiliriz. Tamam. Fil, vezir F3 oynadı. Yiyelim bu fili. Ve sonra taşlarımızı yavaştan çıkalım. At F3. Şimdi burada vezir B6 oynayıp bu piyona saldıracağım. Burada rakip rok atması lazım bence, en mantıklı hamle. Çünkü bu tarz hamlelere gelişim üstünlüğü yokken yapmanızı çok tavsiye etmem. Şimdi burada vezir B5 oynuyorum arkadaşlar. Ve yerse vezirleri bakın hemen atak yapacağım buraya. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi aslında duruma göre F6 da oynayabiliriz burada. F6 E5 fikirleri için. Ancak aslında F6, fil G3, G5, H4, G4, ne bileyim at G1, sonra E5 oynayabiliriz. F6 ile başlayalım. Tehdidimiz G5 H4 sürmek. Rakip gördü ama yine de süreceğim ben. Şimdi H4 sürmek istiyorum. Evet, H4 bakın nasıl tahmin ediyorum hamleleri. G4. Şimdi bu arkadaşlar bu varyant bana aynı zamanda filimi buradan geliştirme şansı da sundu. Tamam, biz ama merkeze alalım. Hemen E5'imizi sürdük. Yiyecektir rakip. Şimdi bizi bu piyonla yiyelim. Bu atımıza herhangi bir saldırı gerçekleştirilemiyor şu an. Dolayısıyla hani bu piyonu kaybetme gibi bir durumumuz yok. Rakip at E2 oynayacaktır tahminimce ya da A4 sürecektir. Evet, at E2 oynadı. İlk tahminim mesela doğru çıktı şu an. Çünkü niye? Bu atı kötü ve rok atmak isteyecektir rakip. Burada rakibin rok atmasını tabii ki engelleyeceğiz ve fil H6 gelip hem de açmazı alacağız şu an rakibi. Rakip kale C2 oynayacaktır diyecektim. Yine tutturdum. Ve burada da kale C8 oynayacağım arkadaşlar. Amacım rakibe yine rok attırmamak ve A4'ü de bu varyantı da tahmin etmiştim aslında arkadaşlar. Burada da şöyle bir güzel bir triğimiz olacak. Düşünüyorum oluyor herhalde. Geldim, geldi, geldi, vurdum. Aynen oluyor. Burada arkadaşlar at D4 oynayacağız. Açmazdan yararlanıyoruz bakın.
Rakip atla yerse biz de bu arada piyonla yiyemiyoruz, at boşta. Atla yiyeceğiz. Yine alamıyor açmazdan dolayı. Fille bunu yiyemez çünkü at kaleyi aldım da şah çekiyorum ve buraya kadar da hesaplamıştım. Şimdi ise burada arkadaşlar bu piyonu yiyeceğim. Çünkü bunu yiyemez. Burada kazandığını zannedebilir bunu yedikten sonra, ancak bir hamlede mat oluyor gördüğünüz gibi aşağıdan. O yüzden bunu yedim şimdi. Ve <laughs> keşke durdursaydım ya. Ve bir anda oh no my knight derken aslında böyle olmuyor bu işler yani. Hemen şahımızı çekmeden önce bakalım, şahımızı çekiyoruz ve 2050 olduk. Umarım arkadaşlar bu bölüm hoşunuza gitmiştir diyorum. Sizce 5 dakikalık mı devam edeyim, 3 dakikalık mı devam edeyim, yoksa karışık mı olsun? Bunu yorumlarınıza bekliyorum. Hoşunuza gidiyorsa bu seri ve videoda hoşunuza gittiyse like atıp bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.